Herkese merhaba. Bugün sizlere yatırım fonu nedir, nasıl kazanç sağlanır, yatırım fonları nereden nasıl kontrol edilir ve nerelerden nasıl alınır onu anlatacağım. Kısacası yatırım fonu ile ilgili tüm her şey bu videoda dahildir. Yatırım fonu nedir? Yatırım fonu bir grup yatırımcının paralarını bir araya getirerek profesyonel bir yönetici tarafından yönetilen bir portföyde çeşitli finansal araçlara yatırım yapmasını sağlayan bir yatırım aracıdır. Peki nedir bu finansal yatırım araçları? İlk finansal aracımız hisse senetleri. Yatırım fonları genellikle hisse senetlerine yatırım yaparlar. Bu hisse senetleri şirketlerin sahiplik paylarını temsil eder ve fonun getirisini etkiler. Fonlar genellikle farklı sektörlerden ve bölgelerden hisse senetleri içerecek şekilde çeşitlendirilir. Ee, örnekte gördüğümüz üzere İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na ait bir e, hisse takibi görebilirsiniz. Hisse senetleri eskiden böyle kağıt üstünde verilirdi. Sene zaten bin dokuz yüz seksen altı, üç Ocak. İkinci e, finansal yatırım aracımız tahviller ve sabit getirili menkul kıymetler. Fonlar sabit getirili menkul kıymetlere, tahvillere ve bonolara yatırım yapabilirler. Bu tür yatırımlar sabit faiz ödemeleri ve vade sonunda ana paranın geri dönmesi üzerine kurulu olan borçlanma araçlarıdır. Resimde gördüğümüz üzere bir tahvil yüzde on bir faizli ve bin dokuz yüz yetmiş dörde ait. Üçüncü finansal yatırım aracımız para piyasası araçları. Fonlar likiditeyi artırmak ve kısa vadeli yatırımlar yapmak amacıyla para piyasası araçlarına yatırım yapabilirler. Bu araçlar arasında hazine bonoları, ticari kağıtlar ve banka mevduat sertifikaları bulunabilir. Dördüncü yatırım aracımız gayrimenkul yatırımları. Bazı yatırım fonları gayrimenkul projelerine veya gayrimenkul yatırım trustlarına yani G Y T'lere yatırım yapabilirler. Bu, portföyü çeşitlendirmek ve gayrimenkul piyasasındaki fırsatlardan yararlanmak için bir yol olabilir. Beşinci yatırım aracımız diğer türev araçları. Yatırım fonları portföylerini korumak, riski yönetmek veya belirli bir getiri elde etmek amacıyla türev araçlara da yatırım yapabilirler. Bu araçlar arasında vadeli işlemler, opsiyonlar ve swap'ler bulunabilir. Altıncı yatırım aracımız altın ve değerli metaller. Değerli metaller özellikle altın ve bazı yatırım fonları için bir portföy çeşitlendirme aracı olarak kullanılabilir. Resimde gördüğümüz üzere altın, paladyum, platinyum ve gümüş yatırım fonunun olmazsa olmazlarındandır. Yatırım fonlarının stratejileri ve portföy bileşenleri fon yöneticisinin stratejilerine, fonun tipine ve yatırım amacına bağlı olarak da farklılık gösterebilir. Her yatırım fonunun özellikleri ve risk profili farklı olabilir. Bu nedenle yatırımcılar fonun prospektüsünü yani tanıtımını ve yönetim stratejisini dikkatlice incelemelidir.
Yatırım fonları genellikle birçok varlık sınıfına yatırım yaparak riski dağıtmayı hedefler ve sizlere şimdi yatırım fonlarının çalışma prensibini anlatacağım. İlk prensibimiz yatırım katı, yatırımcı katılımı. Yatırımcılar belirli bir yatırım fonuna katılım sağlarlar. Katılım genellikle belirli bir minimum yatırım miktarına tabidir. İkinci prensibimiz fon portföyü oluşturma. Fon yöneticisi toplanan paraları kullanarak çeşitli finansal enstrümanlardan oluşan bir portföy oluştururlar. Bu enstrümanlar arasında biraz önce anlattığım altı çeşit yatırım aracı da bulunabilir. Üçüncü prensibimiz profesyonel yönetim. Fon yöneticisi portföyü yönetmek ve en iyi getiriyi elde etmek için finansal piyasaları analiz eder ve varlık dağılımını ayarlar. Sürekli olarak portföyü optimize etmeye çalışır. Dördüncü prensibimiz birim paylar. Yatırımcılar fonun birim paylarını satın alırlar. Birim paylar fonun toplam değerine orantılı bir şekilde sahiplik temsil eder. Beşinci prensibimiz getiri ve risk paylaşımı. Fonun getirisi ve riski yatırımcılar arasında birim paylarına göre paylaşılır. Yatırımcılar fonun performansına göre kazanç sağlarlar veya kayıplara katlanırlar. Yatırım fonları bireysel yatırımcılar için çeşitlendirilmiş bir portföy oluşturmanın yanı sıra profesyonel portföy yönetimi avantajları da sağlar. Ayrıca likidite, düşük giriş eşiği ve çeşitli yatırım seçenekleri gibi özellikleri nedeniyle popüler bir yatırım aracıdır. Ancak her yatırım aracında olduğu gibi yatırım fonları da risk içerir ve yatırımcılar fonun özelliklerini ve risklerini dikkatlice değerlendirmelidir. Peki yatırım fonu nasıl satın alınır? Burada gördüğümüz üzere yatırım fonunu satın aldığımı, daha doğrusu yatırım fonunu nasıl satın alacağınızı gösterdiğim ikinci videodan erişebilirsiniz. Birinci videoda da yatırım fonu ile ilgili ufak detayları anlatmıştım. Yatırım fonu nasıl satın alınır diye sorduk. İlk olarak yatırım amaçlarını belirlemek. Yatırım yapmadan önce finansal hedeflerinizi ve risk toleransınızı belirlemeniz önemlidir. Bu size uygun olan yatırım fonunu seçmede size rehberlik edecektir. İkinci olarak yatırım fonu seçimi. Belirlediğiniz yatırım hedeflerine uygun bir yatırım fonu seçmelisiniz. Fonların geçmiş performansını, yönetim ücretlerini, risk düzeyini ve portföy bileşenleri gibi faktörleri göz önünde bulundurmalısınız. Üçüncü olarak yatırım fonu aracılık hizmeti. Yatırım fonları genellikle bir aracılık hizmeti aracılığıyla satılırlar. Bu aracılar sizlere biraz sonra görselleriyle göstereceğim. Dördüncü olarak yatırım hesabı açma. Yatırım fonlarına yatırım yapabilmek için bir yatırım hesabı açmanız gerekmektedir. Nerelerden nasıl yatırım hesabı açacağınızı size göstereceğim biraz sonra.
Beşinci olarak yatırım fonu seçme. Yatırım hesabınız üzerinden seçtiğiniz yatırım fonunu satın alabilirsiniz. Yatırım fonu birim payları genellikle belli bir birim fiyatı üzerinden satılmaktadır. İstediğiniz miktarda birim pay satın alarak fonunuzun sahibi olabilirsiniz. Altıncı ve son olarak yatırımınızı izleme ve yönetme. Yatırım fonu sahibi olduktan sonra yatırımınızın performansını düzenli olarak takip etmeli ve portföy stratejinizi güncel tutmalısınız. Ayrıca finansal hedeflerinizde değişiklikler olduğunda portföyünüzü yeniden dengeleme ihtiyacını değerlendirmelisiniz. Peki şimdi gelelim yatırım fonlarına nereden yatırım yapabiliriz? İlk olarak bankalar. Birçok banka müşterilerine çeşitli yatırım fonlarına yatırım yapma imkanı sunmaktadır. Banka şubeleri aracılığıyla veya internet bankacılığı platformları üzerinden yatırım fonlarına erişilebilir ve satın alabilirsiniz. Burada zaten görüyorsunuz hangi bankaların yatırım fonu hizmeti sunduğunu. Ben buradan şu an için Vakıfbank'ı tercih etmekteyim. İkinci olarak aracı kurumlar. Finansal aracı kurumlar yatırım fonlarını satın almanızı sağlayan önemli kurumlardır. Aracı kurumlar genellikle çeşitli fonları sunarlar ve online platformlar aracılığıyla yatırımcılara hizmet verirler. Burada ünlü yatırım aracı kurumlarını göstermekteyim. Yani bunlar da yatırım fonu için birebirdir. Yani güvenilir mi değil mi ben kullanmadığım için bilmiyorum. Siz araştırarak öğrenebilirsiniz. Üçüncü olarak online yatırım platformları. Online yatırım platformları yatırımcılara çeşitli yatırım enstrümanlarına erişim sağlayan internet tabanlı platformlardır. Bu platformlar üzerinden yatırım fonlarına kolayca ulaşabilir, inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Bazı popüler online yatırım platformları kendi hesaplarınızı açmanıza ve çeşitli fonlara yatırım yapmanıza olanak tanır. Dördüncü olarak sigorta ve emeklilik şirketleri. Sigorta ve emeklilik şirketleri müşterilerine yatırım fonları aracılığıyla yatırım yapma imkanı sunabilirler. Bu şirketlerin sunduğu fonlara yatırım yapmak için ilgili bir sigorta ve emeklilik ürününe ihtiyacınız olabilir. Burada demek istediğim B E S, yani bireysel emeklilik sisteminde de böyle yatırım fonları var. Bunlar genellikle B E S ile ilgili olduğu için neticede yatırım fonu kategorisine giriyor. Beşinci olarak Borsa İstanbul BIST. Borsa İstanbul üzerinden işlem gören bazı yatırım fonlarına doğrudan yatırım yapabilirsiniz. BIST üzerinde listelenen fonlara borsa aracılığıyla alım satım yapabilirsiniz. Yatırım fonlarını satın almadan önce farklı platformların sunduğu ücretleri, hizmetleri ve fon seçeneklerini karşılaştırarak kazancınızı artırabilirsiniz. Ayrıca yatırım yapmadan önce fonların geçmiş performansını ve ilgili dokümanlarını dikkatlice incelemeniz önerilir. Yatırım kararları önceden belirlenmiş finansal hedeflere ve risk toleransına dayanmalıdır. Bu nedenle gerektiğinde bir finansal danışmana başvurmanız da faydalı olabilir. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basıp abone olarak bana destek olabilirsiniz. İyi ve kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.